Ee, şu an e, sabah oldu. Köpekçikleri, hasta olan köpekçikleri e, önce mama vereceğiz. Vereceğim. Daha sonradan e, biraz oynamaları için e, arka bahçede şey yaptım. E, yani vakit verdim. İşte sonra ilaçlarını yapacağım. Şimdi koşturuyorlar oraya buraya. Göstereyim ben onları size. Hadi bakın. Küçük kızlar. Aferin kızım. Aferin anneciğim. Aferin benim güzel kızım. Aferin güzel anneciğim. Gel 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 korkma. Gel gel gel. Gel gel gel. Küçük aferin kızlarım. Aferin kızlarım. Kızlarım benim. Oy oy. Aferin aferin aferin. Aferin aferin aferin. Aferin aferin. O şapkam. Şapkamı da ne yapıyorsun sen şapkamı be kızım? Oh. <laughs> Hadi mama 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 hadi bakalım aferin. Kuru mamaları yiyin. Aferin. Aferin kızım. Aferin. Aferin. Aferin ayogi. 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 Hadi bakalım. Aferin. Gel kızım. Pisimiz de var. Pisi var. Pisi. Pisi. Aferin kızım. Aferin kızım. Aferin. Hadi güzel güzel mamaları yiyin. Hadi bakalım.
Neden çıkardın sen onları?